Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ensar'a gözü kapalı yemek challenge yapıyoruz. Onun yiyeceklerden haberi yok. Ama ben size küçük bir ipucu vereyim. Çiğ yumurta da koyacağım. Bu kadar acımasızım. Öyle düşünün. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, dolaba geldim. Şimdi yumurta alacağım bir tane. Bu yumurtayı kıracağım. Evet. Bu arada şu kamerayı sabitleyeyim. Daha rahat görebilirsiniz. Evet. Şimdi şuradan bir kap aldım. Kabımı aldım. İçine çiğ yumurta kırıyorum. Kırılmadı. Kırılmıyor. Parçalandı şu anda. Heh, kırıldı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu ilk elimizde. Elimi yıkıyorum, elinizi yıkamayı unutmayın. Evet. Şuna baksanıza, şunun güzelliğine bakın. Bu kadar acımasız bir ablası olduğu için çok şanslı. Evet. Başka ne koyabiliriz? Bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda aklıma çok güzel bir fikir geldi. Mayonez koyacağım. Niye? Çünkü Ensar mayonezden nefret eder. Bir gıdam bile sürmez ağzına. Evet. Mayonezimi şöyle tabağıma. Pardon arkadaşlar. Arada bir komiklikler olabilir. Evet, umarım bir daha düşmez. Masa sallanıyor ya. Oh. Bir dakika arkadaşlar, bir taktik deneyeceğim. Tutuyorsunuz. Böyle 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 çeviriyorsunuz. Dibe akıyor. Şöyle çeviriyorum ben de. Hadi bakalım.
Oo, biraz geldi. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter çünkü dayak yemek istemiyorum. Evet arkadaşlar, yumurta ve mayonezden sonra dedim ki birazcık ekşilik yapalım. Limon tuzu. Bana yediriyorlardı. Bakalım şimdi ne yapacaklar. Şimdi böyle büyük bir tane alacağım. Aldım arkadaşlar. Şöyle büyük. Evet. Arkadaşlar bir diğeri ise karbonat. Biraz karbonat koyacağım. Çünkü karbonatı hiç sevmez. Biliyorum. Ekledim birazcık. Evet. Yerine geçelim. Arkadaşlar şimdi limon keseceğim. Limonu böyle ağzına atmasını isteyeceğim. Kesiyorum. Fışkırdı. Evet. Arkadaşlar ben bunların hepsini hazırlayıp geliyorum. Çünkü videonun vakti yetmeyecek. Arkadaşlar hepsini hazırladım. Ben bu kadar yeteceğini düşünüyorum. Bir iki tane falan avans verdim. Göstereyim size malzemelerimi. Karbonat. Görünmüyor. Biraz var karbonat. Hindistan cevizi. Çiğ yumurta. Mayonez. Limon. Ve cacık ama tabii ki bu cacık böyle olmaz. İçine tuz ekleyeceğim. Hem de bir sürü. Evet arkadaşlar, şu an tuzu aldım ve döküyorum. Oo, çok gitti. Bayağı gitti. Arkadaşlar ilk olarak böyle bir karıştırıp kendim tadına bakacağım. Çünkü tuzu az olabilir diye düşünüyorum. Bakalım tadına. Tuzlu. Gayet tuzlu. O zaman Ensar'ı çağıralım. Arkadaşlar Ensar'ı çağırdım. Zaten malzemeleri siz biliyorsunuz, göstermiştim size. Burada da Ensar var. Evet.
Tamam, artık başlayabilir miyim?
Artık başlayabilir misin? Bilmiyorum. Bekle burada.
Şöyle.
Bekle burada. Şimdi arkadaşlar tamam, bir dakika. Bu kamerayı bu arada Mirza da var şurada, görebilirsiniz. Evet.
Buradan bir şeyler, bir kokular geliyor ama.
Ne kokuları onlar acaba? Arkadaşlar ben şu anda nasıl sabitleyeceğimi bilemedim.
Hurma.
O yüzden bir geliyorum.
Ya. Başla.
Evet arkadaşlar başladık şu anda. Ensar'a ilk şeyini vereceğim. Bekle Ensar. Açma, sakın açma, tamam mı?
Tamam.
Şöyle sıkalım. Evet, ilki bu arkadaşlar, size göstereyim. Görünmüyor çünkü dökülecek.
Ben yiyeceğim.
Ama anladınız siz. Ben sana yedireceğim. Tamam mı?
Ben kendim yerim.
Tamam, kendin ye.
Nerede bu?
İlk avans verdim sana. Dur işte ben yediririm. Kaşıklı bu bir şey, tamam.
Hayır, ben yiyeceğim.
Ama damlatırsın.
Bu mu?
Evet.
Bu cacık.
Ye bakalım bir.
Bu cacık, cacık, cacık.
Emin misin? Elin ye ama.
Bu cacık.
Emin misin?
Cacık mı?
Cacık.
Bu. Evet.
Ye bakayım iyice. Ay <laughs> ne yaptın? Onu da ye. <laughs>
<laughs> Düşün.
Hadi hadi ye.
Cacık bu.
Tamam hadi cacık geçtik bunu. Evet arkadaşlar, ikinci olarak böyle bir şey veriyorum. Bunu eline al.
Böyle mi?
Bekle, bunu ben sana yedireceğim.
Yeah. Ben kendim yerim.
Ben yedireceğim. Hepsini ben yedireceğim.
Tamam.
Evet.
Açayım mı?
Açma.
Ağzımı yani.
Ağzını mı?
Hı hı.
Şu an için açma.
Tamam. Ben burada.
Şöyle bir kaşığa koydum arkadaşlar. Aa, yap bakalım.
Aa, limon suyu.
Limon mu?
Severim.
Ye. Yiyor vallahi. <laughs> O zaman öbürüne geçelim. Azayıl arkadaşlar görsün. Heh. Tamam. Arkadaşlar üçüncü olarak bu.
Bu ne? Bilmiyorum. Açayım mı?
Açma.
<laughs> Limon tuzu bu.
Arkadaşlar ben bir tane daha kaşık. Limon tuzu değil. O kadar güzel bir şey ki. Arkadaşlar bunu neden verdiğimi size söylemiştim. Bu. O zaman aç ağzını, uçak geliyor. Kapat. Ye. <laughs> Yaklaş.
Anlaşma. Mayonez.
Mayonez. Nefret ederdin.
Biraz alıştım ya, sevdim.
Sevmiş. Tamamdır arkadaşlar, şimdi bunu vereceğim. Hadi avans geçtim.
Açamaz mı? Açayım mı anneciğim?
Aç bakalım.
Aa,
Ne bu?
Tarçın.
Tarçın değil. İki hakkın kaldı.
Buzdolabından aldın değil mi?
Söylemem onu, daha bilmiyorum.
Bilmem, bilemem ben bunu.
Arkadaşlar Mirza da şu taraf. Gördünüz zaten.
Ne bu?
Ne bu? Ben de sana soruyorum.
<laughs> Soru. Tarçın.
Tarçın değil.
Bu arada bir tane su hakkım var.
Kaybettin. Hindistan ceviziydi.
Ama <laughs> çok değişik.
Arkadaşlar şimdi son maddeyi veriyorum. Son maddeden bir önceki madde.
Ay, çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir şey. Açalım.
Aç ağzını. Bıçak geliyor. Ay!
Yumurta.
Yumurta. Hayır yapma. Hayır. Yumurta.
Şu.
Şu yok. Tamam hadi son bir şey geldi.
Aa.
Bu değil arkadaşlar böyle. Son olarak da bu. Sus. Sus. Yut bakayım hemen.
Aa.
Yut. Yuttun mu?
Aa.
Yut. Yut. Hadi.
Yuttum.
Şimdi ağzın yumurta kokacak. Şimdi bu da son madde.
Bıldırcın yumurtası gibi aslında.
Evet. Arkadaşlar
Bak
bu açılışı, bu bitirişi daha doğrusu güzel bir şeyle yapmak istedim. Evet, aç ağzını.
limon tuzu.
Limon tuzu. Ha, ye bakayım. <laughs>
Püskürttüm. <laughs>
Püskürttü.
Siz bana bir su verin, yumurta yedim.
Tamam arkadaşlar bekleyin.
Hayır, su yok, su yok.
Niye?
Su içmem ben çaldım.
Hayır ya. Suyunu koyuyorum canım.
Arkadaşlar.
Aç gözünü açabilirsin artık, bitti.
Of ya.
Al bakalım suyu.
Yumurta nedir?
Woohoo! Ay. Nasıl çıkaracağız? Evet arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Ensar aslında bu bir şaka tarzı bir şey oldu çünkü yiyecekleri görünce insanın midesi bulanıyor.
Evet.
Bu videodan sonra daha videolar da gelecek.
Arkadaşlar bu arada bir gün biz kafaları suya sokma challenge de yapabiliriz.
Evet. O zaman bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.